Çok kıymetli katılımcılar, Gen4olive Projesi birinci çağrı teklifinin açılışı, bilgilendirme toplantısı ve işbirliği paneline hoş geldiniz. Ben Songül Acar, proje yürütücüsü olarak görev yapmaktayım. Gen4olive Projesi'nin kısa bir tanıtımını yapmak istiyorum size. Projenin ismi gelecekteki zorluklarla yüzleşme amacıyla ön saf faaliyetleri yoluyla zeytin genetik kaynaklarının mobilizasyonu ve son kullanıcılara kullanışlı bir bilgiye ulaşılabilirliği sağlamak için akıllı bir arayüzün geliştirilmesi, kısaca Gen4olive. Proje Horizon 2020 çağrı programında genetik kaynaklar ve ön saf toplulukları, gıda güvenliği, yenilik eylem planı, pazara daha yakın faaliyetler kapsamında desteklenmekte. Başlama tarihi 1 Ekim 2020, bitiş tarihi de 30 Eylül 2024'tür. 4 yıl süreyle yürütülecek bir projedir. Projenin genel bütçesi 7 milyon euro civarıdır. Zeytincilik Araştırma Enstitüsü olarak bütçemiz 265 bin eurodur. Gen4olive projesi zeytin genetik kaynaklarını yetiştiricilere ve pazarlara daha yakın bir seviyeye getirerek güçlendirmeyi amaçlayan disiplinler içi ve disiplinler arası bir konsorsiyumdan oluşmaktadır. Konsorsiyumu 7 ülke İspanya, Yunanistan, Türkiye, Fas, Fransa, Almanya ve İtalya'dan 16 katılımcı kuruluş oluşturmaktadır. Zeytin sektöründeki en önemli ülkelerden 5'i olan İspanya, Fas, İtalya, Yunanistan ve Türkiye'de bulunan 5 gen bankası hedeflere ulaşmak için bu alandaki liderler ve uzmanların katılımıyla projeye destek olmaktadır. Yansıda ülkeleri ve katılımcı kuruluşları görmektesiniz. Biz Zeytincilik Araştırma Enstitüsü olarak 3. büyük kuruluş olarak projede Gen Bankamızda yer almaktayız. Proje koordinatörlüğünü İspanya Cordoba Üniversitesi Polivo Araştırma Grubu Tarım Departmanı yürütmekte. Zeytincilik Araştırma Enstitüsü olarak 8 kişilik bir proje ekibiyle bu projede görev almaktayız. Projenin ortaya çıkış arka planına değinecek olursak, biyoçeşitlilik kaybı ile ilgili sorunlar, kültürel ve ekonomik açıdan en önemli çeşitlerden biri olan zeytin sektörünü ciddi şekilde etkilemektedir. Ortaya çıkan hastalıklar ve iklim değişikliği etkileri bu sektörü her gün tehdit etmektedir. Son kurak sezonlar zeytinyağı üretiminin %57'ye varan oranlarda azalmasına sebep olmuştur. Genetik erozyon riski hali hazırda mevcuttur. Dünya çapında 1200'den fazla zeytin çeşidi bulunmasına rağmen bu çeşitlerden sadece %5'i toplam hasat alanını teşkil etmektedir.
Zeytin genetik kaynakları bu sorunların çözümünün anahtarı olabilir ancak bu kaynaklar büyük ölçüde keşfedilmemiştir. Zeytin çeşitlerinin zayıf karakterizasyonu, ön ıslah faaliyetlerinin yetersizliği ve gen bankaları ile ıslahçılar çiftçiler arasındaki işbirliği eksikliği gibi büyük handikaplar bu kaynakların kullanılmasını hala engellemektedir. Bu noktadan hareketle Gen4olive projesi planlanmıştır. Gen4olive projesi ön ıslah faaliyetleri kapsamında zeytin genetik kaynaklarını ıslahçılara ve üreticilere daha yakın bir seviyeye getirmeyi amaçlamaktayız. Ön ıslah faaliyetlerini hızlandırmak ve ayrıca geliştirmek için proje kapsamında dünya çapında yaklaşık 500'den fazla zeytin çeşidi, 5 Gen Bankası'nda bulunan çeşitler, yine 1000'den fazla yabani ve anıt genotip, iklim değişiklikleri, hastalık ve zararlar, üretim ve kalite, modern yetiştirme sistemleri konularında ortak protokollerle karakterize edilmektedir. Projenin ana hedefleri, proje partnerleri arasında uyumlu ve karşılaştırılabilir tekniklerle çalışarak ortak değerlendirme protokollerinin tanımlanması ve son kullanıcı ihtiyaçlarının belirlenmesi, zeytin sektörünü kapsayan geçmiş ve güncel projelerin gruplandırılması ve bu projelerle bağlantı kurulması, Akdeniz Havzası'nda kültüre alınmış yabani ve anıt zeytin genetik kaynaklarının araştırılması ve karakterizasyonu, çevre ve genotip arasındaki interaksiyonun değerlendirilmesi ve zeytin sektöründe iklim değişikliklerinin etkisinin belirlenmesi, tüm zeytin çeşitlerini bir merkeze toplamak ve sınıflandırmak için makine öğrenimi ve büyük veriye dayalı kullanıcı dostu ve akıllı bir arayüz geliştirilmesi, son kullanıcılara kolay ve hızlı bilgi sağlamak için görüntü analizi yoluyla genotipleri, hastalık ve zararları hızlı şekilde tanımlamak için iki uygulama geliştirilmesi, iki açık çağrı ile ön ıslah faaliyetlerine KOBİ'lerin katılımının teşvik edilmesi, paydaşlar arasındaki işbirliğini geliştirmek için birlikte oluşturma panelleri ile sonuçların paylaşımı sayılabilir. Kısaca Gen4olive proje şemasına bakacak olursak, projenin odak noktası Akdeniz Havzası'ndaki hem kültüre alınmış hem de yabancı zeytin kaynakları oluşturmaktadır. 5 Gen Bankası'nda bulunan 500'den fazla kimliği doğrulanmış çeşitlerde sofralık ve zeytinyağı yönünden öne çıkan çeşitler ortak protokoller altında ön ıslah çalışmalarında değerlendirilmektedir proje kapsamında. Biraz önce saydığımız iklim değişikliği, hastalık zararlar, yüksek verim, tüketici istekleri, mükemmel agronomik özellikler bakımından biz bu çeşitleri çalışmaktayız. Yine iklim değişikliğinin olası etkileri bu kapsamda çalışılmakta. Kaynak buradan elde edilecek Son kullanıcıların kaynaklara daha hızlı erişimini sağlayacaktır. Etkiyi en üst düzeye çıkartmak için projenin başından itibaren kamu, özel ve kar amacı gütmeyen sektörlerden aktörlerin katılımı, gen bankaları ile güçlü bir ağ elde etme, proje tarafından keşfedilen faydalı özelliklerin ıslah geçişinin hızlandırılması, KOBİ'lerin ön ıslah faaliyetlerine katılımı, zeytin ekonomik kazançlarının sağlıklı yararlarının vurgulanması ile biz projenin etkisini yükseltmeyi hedeflemekteyiz. Bu biraz önce saydığımız kalemlerdeki faaliyetleri de detaylandıracak olursak, iklim değişiklikleri kapsamında çalışma